Bizi sabırla dinlediğiniz için çok teşekkürler. 3. bölümle birlikte videolarımıza devam ediyoruz. Yapmamış. Önce yinelenen değerleri kaldıralım. Seçtik. Veriye geldik. Yinelenleri kaldır dedik. Tamam dedik. Hepsini yinelenleri kaldırdık. Şimdi Adana İl Müdürlüğü'nün işte personelinde çok verisi vardı. Onları burada yapıyordu. Yani birçok verisi vardı alt alta. Biz bunları aldık, kopyaladık buraya. Kopyaladıktan sonra yinelenleri hızlı bir şekilde kaldırdık. Nasıl yaptık? Bir daha gösteriyorum. Seçtim. Sütundan seçtim, uğraşmadım. Yinelenleri kaldırdım. Metni sütuna dönüştürün, yan tarafına yinelenleri kaldır. Peki bu yinelenen bir öğenin sadece kaldırmak değil de ben bunu göreyim, ona göre kaldırayım ya da bileyim, yinelenenleri işaretleyeyim diyorsak onun da farklı yöntemleri var. Ben araya şöyle serpiştiriyorum. Böyle tutup böyle alt aldığım zaman da aynı değeri verir. Bunu da görmüş olalım. Seçtim, girişe geldim. Koşullu biçimlendirmeden yinelenen değerleri ne yaptık? Koyu kırmızıya, sarıya gibi. Bunları işaretlemiş olduk. Niye? Şuralarda vardı. Bu alt tarafta biz muhtemelen biraz önceki kaldırdığımızda kaldırdı. Yukarıya doğru getirdi. Diğerlerini de altta bıraktı. Bakın şurada. Şimdi ben bunların hepsini bir seçip sileyim ki şu verdiğim formülü de bir görebilelim. Şimdi şunları Ctrl C dedim. Pardon, Shift Kontrol'e bastım. Yön tuşlarından da alt yön tuşuna bastım. Tüm satırları seçmek için. Bir alanın başından sonuna seçim yapmak için Shift Kontrol tuşuna basıyoruz. Pardon, ilk önce seçeceğimiz, başına geleceğimiz alana geliyoruz. Hızlı bir şekilde gelelim. Çok fazla verimiz varmış bizim de. Geldik buraya. Buradan sona kadar gideceğim. Shift kontrolü. Tıkladım klavyeden. Yön tuşlarından da aşağı yön tuşuna bastım. Bakın başından sonuna kadar seçtim. Ne yapacağım ben burayı? Temizleyeceğim. Temizleyebilirim. Delete'ye basabilirim. Sağ tuş sil diyebilirim. Ne istersek onu yaparız. Bakın artık yinelenen değerlerimi göstermiş oldum. Şimdi bu değerlerim yineleniyor diyor. Diğerleri yinelenmiyor diyor. Biz yinelenen değerleri de otomatikmen kaldırmış olduk. Bu özellikle birlikte. Şimdi metni sütuna dönüştür gibi bir özelliğimiz var. Biz formülleri hızlı bir şekilde geçtik. Veriye geçtik aslında burada. Burada da veride de baktığımız zaman veri al bölümü var. Burada dosyadan, çalışma kitabından, farklı yerlerden verileri alabiliriz. Bunlara girmiyorum çünkü biraz uzuyor burada girince. Katılımcılarımız da ister istemez sıkılıyor. İşinize yarayacak özelliklerden bir tanesini daha göstereyim. Metni sütuna dönüştür. Şimdi bu metni sütuna dönüştürü ne için kullanıyoruz? Özellikle Yazılım kullanıyorsanız ya da herhangi bir veriden bir yerden bir veriyi export ediyorsanız, export demeyelim de buna raporlama yaptırmanız gereken bir programınız varsa ya da sizin karşınıza böyle saçma sapan bir tek sütuna yazılmış veri geldiyse bunu nasıl anlamlı hale getirebiliriz? Nasıl tabloya dönüştürebiliriz? Aslında burada yapmak istediğimiz şey böylesine karışıl bize gelmiş bir veriyi nasıl anlaşılabilir hale getirebiliriz? Bu soru. Bunu bileniniz vardır, uygulayanınız vardır belki ama biz burada yeniden tekrar etmek istiyoruz. Bakın, tek bir satıra girilmiş birden fazla veri. Seçtik. Nereden seçtik? Sütundan seçtik. Satırlara girilmiş ama sütundan hızlıca seçiyorum. Böylece gösteriyorum size. Metni sütuna dönüştür diyor. Hangi bölümde? Veride. Veri metni sütuna dönüştür. Benim bu verilerim, ben eğitim başında demiştim, IP telefon birimindeyim. Burada biz telefonların dahili numaralarının kimlere ait olduğu, telefon marka ve modellerini içeren bir bilgi havuzu burası. Burada ben bu bilgileri alıyorum, metni sütuna dönüştür deyip metni daha anlamlı bir hale getirip ondan sonra işlemeye başlıyorum. Ya da raporlamayı bunun sonrasında devam ettiriyorum genelde. Programlar ne yazık ki bunu yapmıyorlar. Bu şekilde veriyorlar bize. Sınırlandırılmış şekilde yaparsam belli bir veri girerek bu metni sütuna dönüştürürüm. Ben şu an için belli bir veri gireceğim. Veri girmemeyi de birazdan gösteririm. Sınırlandırılmış diyorum. İleriye tuş diyorum. Şimdi burada verilerimizi nasıl ayıracağımız soruyor aslında bize. Verimizi biz burada neyle ayırabiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Verimizi ben bakıyorum 150 04 virgül çift tırnak 96 08 virgül çift tırnak. Çift tırnak olur. Ama bu sefer virgüller şeyde kalır. Kenarda kalır. Virgüllerden de kurtulmam lazım. Hem de onunla ayırabilir miyim? Virgül, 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 bir sürü virgül var. Ben bunu virgülden ayırırsam verimi tek bir satırda bulunan verimi daha fazla satıra dağıtır. O zaman ne yapacağım? Virgül diyeceğim. Bakın. Virgüle tıkladığım anda tüm verimi satırlara böldü. Pardon, sütunlara böldü. Sütunlara dağıttı. Bir satırdaydı, tüm sütunlara dağıttı. Hemen tek bir hamleyle yaptı. Çok uzatmayalım lafı. İleri diyelim, son diyelim, bitirelim.
Şuraya şöyle bir çift tıklayalım. Fazla böyle uzatmasın. Bakın ne kadar anlamlı bir hale geldi verimiz. Böyle hepsini seçip baştan sona çift tıklarsa olması gereken uzunluğa getirir sütunların sütun yüksekliklerini. Satırlarda da aynı şekilde seçtik. Alta çift tıkladık. Olması gereken satır yüksekliğine getirir. Tek tek ayarlamıyoruz. Ben artık 150.04'ün Niyazi Mirza olduğunu, 150.06'nın elektrik olduğunu verimin işleyerek açık bir şekilde, rahat bir şekilde gördüm. Bunu bu pratik yöntemle yapabiliyoruz. Başımıza gelecektir. Böyle veriler olacaktır. Yani nasıl yaparız diye düşünmeyelim. Bu dosya bozuk, bu Excel olmamış demeyelim. Hızlı bir şekilde çevirelim. Genelde Excel verileri biraz önceki gösterdiğim şekilde geliyor. Yani bir dosya, bir programda veriyi almak istediğiniz zaman, export etmek istediğinizde verileri biraz önceki gösterdiğim şekilde virgülle ayırarak getiriyor. Tırnakla ayırarak getiriyor. Yani programlar arka tarafta size bir Excel tablosu oluşturmaz. Bunu ancak bir yazılımla ekstra, son kullanıcı yazılımlarıyla ekstra yapabilir. Ya da bunu size paylaşırlar. Siz bunu metni sütuna dönüştürden yapın derler. Zor bir şey değildir aslında ama yapmazsanız bu sizin sıkıntıya sokabilecek bir özellik haline gelir. Metni sütuna dönüştür dedik. Bir de buradan veri doğrulamayı gösterelim. Veri doğrulama bir personel listesini mesela böyle göstermek yerine bir de list box'ta göstermek var. Bu daha aslında kullanışlı olur. Ben bunu tek tek bakmayayım da listeden seçeyim dersek bunu yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Bakın bu alanı seçtim. Dedim ki bu alandaki personelleri ben bir alanda göstereyim. Yani ben bir yerde göstereyim. Açılır liste şeklinde göstereyim. Olur mu? Buraya geldim, seçtim. Seçtikten sonra buraya bir ad tanımlaması yapmam gerekiyor. Bakın bu formülde ad tanımlı, ad yöneticisi diye geçer. Çalışma kitabında kullanılan tüm adları oluştururuz. Bu adlara göre bir yere eşittirle o adı verdiğimiz zaman orada bunu listeletebiliriz. Farklı özelliklerde kullanabiliriz. Ad yöneticisiyle bunu yapabiliriz. Ya da hiç uğraşmayız. Ad yöneticisiyle yapmak için şuraya geliriz. Bura nedir? Ad kutusudur. Ad kutusunda biz seçtiğimiz alana bir ad veririz. Burayı niye D1 gösteriyor? İlk seçili satırın ismini veriyor. D sütununun birinci satır anlamına geliyor. Sildim. Buraya dedim ki Murat dedim. Artık bu seçtiğim alan Murat oldu. Enter'ladım. Bakın artık işaretçimi başka bir yere tıkladım. Buraya seçtim. Murat dedim, Murat geldi. Bakın fark ettiyseniz bizim biraz önceki oluşturduğumuz tablolar da artık burada. Ekle tabloyla oluşturursak tablolarımız buraya geliyor bir ad olarak. Ama tabloyu kendiniz oluşturursanız hiçbir yere gelmez. Excel onu tablo olarak görmez. Bundan dolayı özellikleri kullanırken ilgili alanlarda kullanmak bize avantaj sağlar mı? Sağlar.